Abi bunlar yanarsa bunun közü bize yeter. Onlar közleşe koysun. Ben de şortumu giyip denize gideyim. Hadi. Yüzeceğiz başkan.
Clap.
Abi şortu giydim, hazırım, denize gidiyoruz.
Su efsane başkan. Orada ateş bayağı büyüdü, gidelim bakalım. Çok serin esiyor, rüzgar üşütüyor. Abi çay suyu kaynadı. Ben bir bardak içtim. Telefonla konuşuyordum, hala kayıt alamadım. Şöyle ikinci bardağı da doldurayım. Şunu kenara alalım biz. Közümüz de bayağı oldu. Şöyle bir karıştıralım abi şunu da. Bir de tel buldum. <laughs> Telle şey yaptım kendim. <laughs> Aferin Tefo. Abi köz tamam. Şunu ayırsak mı biz? Ya da biraz daha bekleyelim hadi. Şu da yanıp bir tek köz olana kadar iyice. Sonra yemeği yapmaya başlarız. Ah. Abi daha önce de söyledim biliyorum ama ben bu ateş yakabildiğim yerde kendimi daha özgür hissediyorum ya. Daha bir mutlu oluyorum. Öyle olsun. Ben çayımı içeyim. Sonra görüşürüz. Abi ateş hazır. Ben o odunlar olurken içine bir tane de soğan attım. Soğan da közlendi.
O burada pişerken biz de soğanı halledelim abi. Abi domatesle soğan da hazır. Tavukların da tersini çevirdim. Şunun derisi yanmış biraz ama olsun, aranmaz. Gayet güzel pişmiş. Ar- ön tarafı. Şimdi arka taraf pişiyor. Bakalım bakalım. Gayet güzel görünüyor abi.
Oğlum bir de düşüneyim ya. Bizim dostlarım Mutlar o da oradaydı. <laughs> Şey, mutlu. Mutlu gelmişler görme. Bizim derinlere kırmızı yer.
Ama ben bunu gömüyorum. Bana afiyet olsun. Görüşürüz. Saat dört buçuk. Yemeği yedim ben. Elhamdülillah doyduk. Allah'ım kimseyi açlıkla terbiye etmesin ya Rabbim. Böyle odunu attım. Suyu da doldurdum abi. Kaynasın. Arada bir çay içeriz diye düşündüm. Bir çay da kendime yaptım zaten şu anda. Çayı içip manzaraya karşı keyif yapacağım. Olayımız bu başkan. Öyle. Hadi. Buradayım ben. Görüşürüz. Abi saat altı buçuk. Benim powerbank şarjdaydı. A yüz bir'de. Oradaki arkadaş da akşam altı buçuk yedi gibi gel al demişti de saat altı buçuk yavaştan gidiyorum ben. Ateş de böyle ince ince yanıyor. Sönmesini istemiyorum, alevlenmesini de istemiyorum abi. Onun için şu, şu parçayı alalım. Şunu da ayıralım. Böyle ne söner ne yanar, alevlenir. Gidip powerbank'i alacağım. Sonra da geliriz, ateşi harlarız. Başında otururuz abi. Şu an karşının manzarası mükemmel görünüyor ya. Kamera yakalamıyor da çok güzel görünüyor. Eh, gidiyorum abi. A yüz bire doğru. Aa, cüzdanımı alayım da. Harp olur darp olur. Canımız bir şey ister. Polis kimlik sorar. İnşallah öyle bir şey <laughs> olmaz. Öyle. Hadi görüşürüz bakalım. Abi powerbank'i alıp geldim ben. Şöyle ateşi de toparladım. Üstüne de çay suyu koydum. Gece lambasını da astım abi. Şöyle gayet güzel aydınlatıyor. Buradayım. Film açacağım, film izleyeceğim. Hava çok iyi burada. Neden? Şu karşısı bir dağ şöyle gidiyor bu tarafa doğru. Bir dağ da şöyle arkamızdan geliyor. Biz böyle çok kuytu bir yerde, çok güzel bir yerde kaldık. Hiç rüzgar müzgar falan hiçbir şey yok abi burada. Ben powerbank almaya giderken o asıl kamp yeri dediğim yer vardı ya gündüz. Oradan geçerken falan üşüdüm. Esiyor orası. Biz burada iyiyiz başkan. Ya buradayım işte, saat yedi olmak üzere.
Bardağı falan getirdim. Çay yanımda, kahve de var. Burada oturacağım, film izleyeceğim. Karşının manzarası efsane. Dediğim gibi böyle telefon böyle çok bir şey yakalamıyor ama hani kendi gözünüzle görmeniz lazım. Çok güzel görünüyor şu an karşısı. Deniz yine çarşaf gibi, dalgasız. Öyle, buradayım. Büyük ihtimal kapanış videosu olur bu. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.